Sizin de dediğiniz gibi benim adım Yaşar. Biz içeri girsek de yaşarız, dışarı çıkmasak da ölmeyiz, yine yaşarız. Ama bizi içeri gönderenler, bize bu tuzakları kuranlar elbet bir gün o tuzaklara kendileri düşeceklerdir. Mürsel! Ulan Mürsel dostum değilsin. Başka da lafım yok. Efendim Mürselciğim? Düşmanım, ne yapacaksın?
Sen ağlarken gülüyorsun neden? Gözyaşımı silmiyorsun neden? Köşe bıçak atıyorsun neden? Neden yoksun yanımda? Neden yoksun kanımda? Neden yoksun canımda? Neden?
Dumanlı da bozkır dağları dumanlı. Sevmiş sevmiş alamamış zaman.
Go, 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 shorty, it's your birthday. We gon' party like it's your birthday. We gon' sip Bacardi like it's your birthday. And you know we don't give up.
Ustam, nasıl olacak mı bu?
Olmaz, bunun içine sıçmışsınız bir kere.
Siz istiyorsunuz ki hem koyunlar ölmesin hem kurtlar aç kalmasın. Var mı öyle bir dünya? Hem o ayranı dökerler hem de o götü sikerler.
Enişte ne yaptın? Dobloyu sattın mı? Yok daha bilmiyorum.
Sarıyorum yine baştan. Bir baktım ki yine yoklar. Bir sayfa yerine mi koysam dolduramazlar onlar boşlar. Yerime mi koydum çoktan.
Sözde bu hafta sonu gidecektik Davutlar Sevgi Plajı'na. Biz yine geldik tarlada darı sılajına. Hayaller Davutlar Sevgi Plajı, hayatlar tarlada darı sılajı.
Bu karı. Amına koyacağım başını bahçesini. Parasını pulunu amına koyarım. Bu çile çekilmez amına koyayım. Baksana ya.
Bu kara sevdayı sardın başıma. Senden ayrı kalmak bana güç şimdi. Dert çekerek geldim ben.
Kardeşim, yılan yap kendini.
Üç karının dördüncü arayı bir günde belleyler şu koskoca tarlayı. Belinde tabancası yıldız gibi parlayı. Helal olsun dedeme çizerdik bir yakayı. Yalan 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 dedem büyük adam. Yalan yalan yalan.